Peki burada ne çıkıyor rububiyette? Gayet musanna, murassa bir levhay sanat. Ne terbiye etmiş Allah? Okumaya layık. Tefekküre uygun. Tezekküre uygun. Bak kainat işte. Her tarafı inceleniyor. Botanikçiler öyle şeyler buluyorlar ki hayret secdelerine kapanıyorlar. Yazdıkları odur. Bizim hücre fizyolojisine giren bir hocamız vardı. İlk cümle yazın. Kendisi de inanmıyordu ama kayda haline getirmiş. Hücre ileride girecek bir zararı önceden karar olarak almaz. İyi düşünür yani. Hücre öyle planlanmıştır ki ileride zarara girecek bir kararı evvelden almaz. Hücre nasıl yapar bunu? İnsan burada hata yapıyor. Hücre nasıl yapmasın? Ya o bizden daha akıllı veya onu yaratan bir plan ve program sahibi Allah var. Bunu böyle kabul etmek mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu rububiyet dairesi içerisinde astronomi uzmanlarının, coğrafya uzmanlarının, botanik, zooloji, tıp bakın inceliyorlar. Desinle ki şurada eksik. Şura fuzuli. Buna nakıs var mı diyen bir adam. Tıp uzmanları kimsenin farkına varmadı. Kemiğin falan kenarında iğnen ucu kadar bir delik buluyor. Bu da burada fuzuli demiyor. Acaba niye diyor? İnandırmış Allah ne yaratmışsa hikmeti var, maslahatı var. Yani buluşlarımız kafi. Bu olmasa da olur diyen bir Allah'ın kulu yok. E Allah öyle yaratmış ki, yarattığının modası sodası da geçmiyor. Gözlüklerin modası var. Elbiselerin modası var. He? Değil mi? Gözün modası yok. Tenin modası geçmiyor. Allah Allah. Eskimiyor. Yıpranmıyor. Bak insanlar asırlardan beri yaratılıyor. Gözlerinin, gözlerin yerinin modası geçmez. Desin ki bu uzman bu gözler burada değil de şurada olsa daha iyi. Veya bu ayarda değil de şu ayarda olması daha iyi diyen bir Allah'ın kulu çıksın. Ne yaratılmışsa hayretle secdeye başlarını götürüp bütün yazılan kitaplar, külli kayde ve kurallar Allah'ın sanatının kemalini gösteriyor. Amenla. O zaman gözün modası geçmezse namazın da modası geçmez. Ha oraya geçelim. Değil mi? Pillerin modası geçiyor. Sen hangi pili kullan? O eski abi diyor. Bak yeni duyma pilleri çıkmış. Gözlükler değil mi? Bak yeni yeni gözlük cinsleri. Ama kimse göz hakkında bir şey demiyor. Adem babamız da bu güneşi kullanıyordu. Biz de kullanıyoruz. Memnun muyuz? Aynı suyu içmiyor muyuz? Değil mi? İlk insan da hayvanla da aynı suyu içiyor. Niye protokol meselesi yapmıyoruz? Allah bir su yaratmış. Sevmeyen, içmeyen. Değil mi? Ondan daha faydalı bir şey yok ya. Herkesin aklı olsa bu su bana göre diyecek. Nebatatın aklı olsa çiğden de diyecek. Çınar da diyecek. Tavuk da diyecek, fil de diyecek, biz de diyecek. Peygamber de diyecek, ümmeti de diyecek. Bu nasıl bir meşrubat ya Rabbi? Bizimkilerin modası geçiyor. Ne içersin diyorsun? Ben vişnel öbürü kayısılı diyor. Ama su da müttefakun aleyh. İnsanın yaptığı meşrubatı içen bir adam susuzluğu. Ya yani suya olan ihtiyacı gitmiyor. Yine su içecek. Asırlar geçmiş. Varlığını, kıymetini sürdürüyor. E suyun modası geçmezse namazın modası geçer mi? Kuluz ya. Yaratılan kul ibadet etmek mecburiyetindedir. Yarattığının müruru zaman olmadığı gibi emrettiğinin de müruru zamanı yok. O eskiden eskidendi. O tesettür eskiden eskidendi. Hikaye. Tesettür fıtridir. Allah'ın emirleri insanlar için tabiat kanunları gibidir. Nasıl ateş yakar, su ıslatır, kadın örtünür. Erkek süslenmez ayıptır. Onun için din yani İslamiyet tarihle fıtratla paralel değerlendirilecek ki taşlar yerine otursun. Yani doğru tarih ve fıtrat kanunlarla İslam'ı yan yana koy. İki kere iki nasıl dört? Allah'ın yani ibadete taluk eden insanların eğitimi, ahlakı, fazileti, sevk idaresiyle alakalı her meselesi de tabiat kanunları gibidir.